Sayın Vekilim, e, Belediye Başkanı Rafet Vergili'nin e, hakkınızda e, bazı söylemleri oldu size yönelik, öz- özellikle Marzinc konusunda. E, Rafet Vergili isteseydi Marzinc'i oraya, e, Osman Kahveci isteseydi Marzinc'i oraya kurdurmazdı şeklinde.
Şimdi sanıyorum, sanıyorum Rafet Bey henüz daha kamu kurumlarını tanımıyor.
Var mı efendim böyle bir şey?
Henüz Türkiye'yi tanımıyor. Kurumların yetkilerini ve sorumluluklarının nerede başladığını, nerede bittiğini bilmiyor. Söz konusu Marzinc, organize sanayi bölgesi içerisinde bir alanda kuruldu. Bir orman alanında kurulmadığından dolayı Marzinc organize sanayi bölgesi içerisinde ve organize sanayi müteşebbis heyetinin kararıyla kurulmuş olan bir tesistir. Şimdi bakın, burada bir müteşebbis heyet raporu var. Müteşebbis heyet raporu nedir biliyor musunuz? Müteşebbis heyet, organize sanayiye hangi yatırımcı gelecekse o yatırımcının taleplerini inceler ve o yatırımcı için organize sanayi bölgesinde yatırıma vereceklerse organize sanayiyi müteşebbis heyet karar verir. Bu müteşebbis heyet kimlerden oluşur? Bu müteşebbis heyet valilikten, Ticaret ve Sanayi Odası'ndan ve belediyeden oluşur. Bakın, müteşebbis heyetten, heyette belediye başkanı adına, eğer bunları kabul etmiyorsa onu bilemem. E, Hakkı isimlerini ben size söyleyeyim. Sayın Başkan adına Hasan Yakut, Belediye İmar Müdürü imzalamış. Adnan Karayakalı Belediye Meclis Üyesi imzalamış. Cenk Gedikoğlu Belediye Meclis Üyesi olarak imzalamış. Yani bunlar belediye başkanına temsilen bu müteşebbis heyetinde kararı imzalamışlar. Dolayısıyla da burada ne Orman Teşkilatı, ne de Orman Genel Müdürü, ne de benim Marzinc gelsin organize sanayi bölgesinde kurulsun diye hiçbir ne imzamız var ne kararımız var. Dolayısıyla da sanıyorum biraz Rafet Bey e, devletin işleyişine ve çarkından e, pek e, o konuda çok bilgi sahibi değil. Dolayısıyla da bir başka ÇED'le ilgili Türkiye'de her kurum sanayici hangi kurumlar veya hangi yatırımlar ÇED'e tabidir, hangi kurumlarda ÇED'e tabi değildir'in Çevre Bakanlığı'nın bir yönetmeliği vardır. Bazı yatırımlar ÇED'e tabidir.
Bunlar e, Marzink'te ÇED'e tabi olan e, yatırımlardan bir tanesi. Bunlar ÇED raporu hazırlarlar, hazırlatırlar. ÇED raporu bakanlığın çevre, çevre yani Çevre Bakanlığı, şu andaki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ÇED'le ilgili bu tesis de ÇED raporu verir. Ama bakanlık tesisin nerede kurulacağına karışmaz. ÇED raporu vardır veya çalışan bir tesistir. Tesisi yenilemiştir, orada ÇED raporu alır. Veya yeni bir tesis kurulacaktır. ÇED raporu alır ve uygun olduğu, ister kendi arazisinde, isterse organize sanayi bölgesinde uygun bir yerde eğer organize sanayi teşebbüs heyeti, müteşebbis heyeti uygun kararı verirse tesis gelir oraya kurulur. Marzink'te e, Karabük'teki Karabük Organize Sanayi Bölgesi müteşebbis heyet kararı ile arazi tahsis edilmiş ve ondan sonra kurulmuştur. Dolayısıyla da belediyenin bundan haberi yok, benim bilgim yok, benim imzam yok olan sözlerin hiçbir gereki yok. Eğer bir şey yapmıyorsa işte müteşebbis heyetinin kararı burada. Evet, Rafet Vergili'nin şeyi yok. Her yerde onun olması şart değil. Onu temsilen işte belediyeden ki arkadaşları gelmişler, bu kararda imzaları var. Dolayısıyla da Marzinc buraya kurulurken benim bilgim yoktu, benim haberim yoktu gibi öz laflarla milleti kandırması. Herkesin buradan haberi vardı. Organize sanayi bölgesinde kurulacak her tesisten belediyenin muhakkak müteşebbis heyeti olduğundan dolayı muhakkak bilgisi de var, ilgisi de var ve kararda imzaları da oluyor. Yoksa belediyenin olmadığı bir e, organize sanayi bölgesinde, çünkü müteşebbis heyeti üç gruptan oluşuyor. Olmayan zaten organize sanayi bölgesinde arazi tahsis edilemez. Onun için fazla Marzinc fazla şey polemik yapmaya gerek yok. Olay budur. Bize düşen görev Marzink'in çevreye zarar vermeden çalışıp çalışmadığıdır.